Merhaba arkadaşlar, ben Doğanay. Bugün sizlerle Mete söyle bakayım şunun ismi neydi?
Bed Wars Map.
Ha, Bed Wars Map'te oyun oynayacakmışız biz bununla. Kapışacakmışız. Yanımda da Game Wars var.
Yatağını koruyacaksın, tamam mı?
Ya yatağım yok benim, yatağım yok yok.
Ya redden içeri gir.
Nerede nerede?
Gir redden içeri.
E ben niye red oluyorum lan? Belki ben blue olmak istiyorum.
Tamam, Blue'ya gir o zaman.
Yo, red olacağım.
Hayvansal ya.
E gittim tamam. E, kapışacağız mı biz el ele kol kola? Yatak korum. Nerede yatak oğlum, nerede?
Bak orada bak düğme var. Düğmeyi aç, oradan gir.
Oradan map'e mi gireceğim?
Düş. Suyun içine düşüyorsun. Tamam, buradan chestler var.
Wow, chest. Tamam, hepsini sömürüyor. Oha. Kaç tane bot var lan? Ben bir tane bota da razıyım yani. Allah razı olsun. altmış dört tane bota gerek yok yani. İnsan bir diamond takar. Neyse. Güzel şeyler. Hepsi de büyülü mübarek. Ee, ne yapacağız? Ha, şurada gidelim.
Yatağın etrafına blok blok.
Yatağım yok, yatak. Ha, yatak burada. Yani yatağıma girmeyecek mi kimse?
Ya ben onu kırmayacağım.
Vallahi bak. Boyun mu lan?
Abi çok eğlenceli ama. Ben de öyle diyorum.
Aa, kılıç. Oha. Üç tane gerek yok. İki tane kalsın. Diyorsun. Tamam kanka. Tamam, bana uyar. Yani bizim işimiz yatağı korumak.
Evet.
Anlatabildim mi?
Yatağı, benim yatağıma falan saldır.
Tamam kankacığım. Tamam, sen sıkma. Kendi yatağımı kırarsam ne olur?
Yenilirsin.
Ha, kendi yatağımı kırmayacağım yani.
Evet.
Ya ne biçim oyunmuş bu ya. Vallahi billahi ya. Gel la kapışak. Mete, bu oyunlarda pro olduğuna rağmen neden böyle bir şeylik yapıyorsun?
Derken?
Bu oyunlarda prosun. Geliyorum, beni davet ediyorsun buraya. Gel diyorsun, oyun oynayak diyor.
Düştün mü?
Evet.
Sen malsın. Ve bunu atacağım.
Bunu biliyorum. Atma.
Kanka atma.
Ve bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Atma oğlum bunu. Çok ciddiyim bak, atma. Küserim vallahi küserim. Tam vallahi dedi. Atma oğlum, çok dandikti. Küserim bak.
Bir daha oyna.
Tam bir de oynarım da. Bir dakika bir bekle be kardeşim. Yani zombi var ya.
Ya oğlum vaktin geliyor. İkinci yarı.
Tamam aç la aç.
Gireyim oyna.